Çilingir Merkezi'nden herkese merhabalar. Ben Ümit Usta. Evinizin güvenliği ile alakalı hırsıza karşı önlem videoları çekmeye devam ediyorum. Israrla anlatmaya devam ettiğim bir konu var. Bütün evlerde anlatıyorum. O da şu. Kapılarımızda, çelik kapılarımızda bu tarz, şöyle markayı göstermeyeyim, bu tarz e, rozetler var. Bu rozetleri genelde kullanıyoruz kapılarımızda. on kapının dokuzunda bu var. Şimdi hırsızlık olaylarının, on hırsızlık olayının en az altısının e, gerçekleşme şeklinden çok fazla göstermeden bahsetmeye çalışacağım. Kapımızda rozetimiz var. Rozetimize sert bir müdahaleyle vuruluyor. Rozet artık boşta. Aparat geliyor. İçine girdiği andan itibaren rozet artık burada. bir, iki, üç denildiğinde rozet elimizde. Güvenliğimiz için uyguladığımız rozet artık evimizin güvenliğini sağlayamaz durumda. Barelimiz hırsızla karşı karşıya kalmış durumda. Şimdi peki bunu nasıl önleyeceğiz? İşte çözümü bu. Çelik rozeti sıfıra sıfır saran, e, bareli sıfıra sıfır saran bir rozetle çözmeniz lazım ki bunu kırabilmeleri için en az on beş dakika yirmi dakika matkap, elektrikli matkap çalıştırmak zorunda kalsınlar. Tamam, evet, açılamayacak kapı yoktur. Mutlaka her kapı açılır. Ama nasıl açılacağı önemli. Bizim burada yapmak istediğimiz, hırsıza karşı önlem olarak yapmak istediğimiz şey açılamayacak bir kapı değil. Öyle bir kapı olsa kapıda kaldığınızda siz de giremezsiniz. Mesele yanınızda, bizim yanımızda siz olduğunuzda yarım saat boyunca matkapla çalışıp o kapı açılabilir, açılabilsin. Ama hırsızın göze alamayacağı kadar gürültülü ve uzun bir işlem olsun. Bunun için uğraşıyoruz. Bu tarz güvenlik önlemleri istiyorsanız eğer, evinizi hırsa karşı çok cüzi bütçelerle, ufak dokunuşlarla çok ciddi güvenlik önlemleri, evinizin güvenliğini bir kat iki kat daha arttırmak istiyorsanız aşağıdaki linkten ve aşağıdaki numaradan bize ulaşabilirsiniz. Çilingir Merkezi güvenli günler diler.